Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Cuma gecemiz inşallah hepimiz için mübarek olsun. Şimdiden herkese hayırlı cumalar diliyorum arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Cuma gecemiz yeniden mübarek olsun. Sonsuz kez huzurla, mutlulukla ve inşallah maneviyat dolu bir cuma geçirmemiz temennisiyle hepiniz hoş geldiniz diyorum. Evet, videoyu beğenirseniz arkadaşlar hemen YouTube'da öne çıkarız ve daha fazla arkadaşımız katılır. Sizlerden ricam videoyu hemen beğenelim inşallah. Evet, şu an seksen altı kişi olduk. Evet, yüz kişi olduk. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Hayırlı akşamlar, hayırlı cumalar yeniden sizlere de. Bu videomuzun konusu çok önemli arkadaşlar. Yayının sonuna kadar durun inşallah. Birçok şey öğreneceksiniz. Yani çok güzel bir yayın olacak. Öncelikle bunu belirteyim yayının başında. Evet, hepiniz hoş geldiniz. Aleykümselam. Rabbim cümlemizden razı olsun inşallah. Evet arkadaşlar, <clears throat> yeni gelenlerden ricam videoyu hemen beğenelim. Şimdi konumuza dönüyoruz. Konumuza geçeceğiz. Çok çok önemli bir konu. Birçok arkadaşımız bunu soruyor bana Instagram'dan ve YouTube'daki yorumlardan. İnşallah bunların cevabı bu videoda. Teşekkür ederim. Sizlerin de cuması mübarek olsun. Yeni gelenler hepiniz hoş geldiniz. Evet, dualarımız kabul olmuyor. Bunun sebebi nedir diye soran bazı arkadaşlarımız var arkadaşlar. Öncelikle ben üç tanesini e, tespit ettim. Yani üç tanesi çok çok önemli. Birçok arkadaşımız, birçoğumuz bunu e, belki yapıyoruzdur, belki sakınmaya çalışıyoruzdur ama tabii içimizde yapmayanlar da vardır bu üçünü. <clears throat> Birincisi arkadaşlar, faiz yeme. Şimdi Peygamber Efendimizin hadisi var. Ahir zamanda ümmetimden faize bulaşmayan neredeyse kimse kalmayacak buyuruyor. Ve bugün günümüze baktığımızda aslında birçok kişi faiz e, yiyor, faiz yemek durumunda kalıyor arkadaşlar. E, gerektiğinde kredi çekiyor insanlar. İhtiyaç için, e, ev almak için, araba almak için kredi çekiliyor. Ve birçok kişi de Açıktan faiz yiyor. Bankada parasını bankaya yatırıp faiziyle geçinen kişiler de var. Allah cümlemizi muhafaza eylesin böyle olmaktan. Eğer bunu yapıyorsak arkadaşlar mutlaka bırakalım. Ve Allah-u Teala siz onu bıraktığınızda size fazlasıyla kat kat verecektir. Sırf bu amelinizden dolayı. Yani yani kredi çekmeyip e, bankaya parayı yatırmayıp onun faizini yemediğiniz sürece, faizle uğraşmadığınız sürece Allah-u Teala kat kat fazlasını size verecektir inşallah. Rabbim öncelikle cümlemizi helal lokma yiyen kullarından eylesin arkadaşlar. İkincisi de harama çok bakmak. Evet, bu da hem rızka engeldir hem de duaların kabul olmama sebeplerinden biridir arkadaşlar. Harama çok bakmak. Sokağa çıktığımızda gözlerimize hakim olacağız ve harama bakmayacağız arkadaşlar. Gerek nefsani olarak gerekse her anlamda harama bakmayacağız arkadaşlar. Ee, bir film izlerken bile yani müstehcenlik barındırıyorsa o filmi izlemeyeceğiz. Onu terk edeceğiz, bakmayacağız. Bu da ne yazık ki duaların kabul olmasına engel olan eylemlerden biri. Dualar kabul olmuyorsa arkadaşlar harama bakmayı inşallah bırakalım ki dualar daha hızlı bir şekilde kabul olsun, makbul olsun, hak katında kabul olunan dualar arasına alınsın. Bunlara çok çok dikkat edelim. Üçüncüsü de dualarımıza başlarken öncelikle Allah-u Teala'ya hamd, sonrasında da Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeyi unutmayalım. Yani eskiler hep dualara şöyle başlamışlar. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain diyerek başlamışlar. Yani duanın başında Allah'a hamd, hamd alemlerin Rabbi olan Allah içindir ve salavat, dua, selam onun Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz içindir diyerek dualarınıza başlayın. Duaların kabul olma sebeplerinden biri de budur arkadaşlar. Yani bunu yaparsanız dualarınızın başında inşallah o duanız kabul olacaktır. Peygamber Efendimiz'e salavat ve Allah-u Teala'ya hamd, şükür.
Önce Allah-u Teala'ya hamd şükür, sonrasında Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeyi unutmayın. Dua, duaya başlamadan önce, yani dua etmeden önce bunu yapın arkadaşlar. Bakın göreceksiniz o dualar daha hızlı bir şekilde makbul olacak ve istedikleriniz daha hızlı bir şekilde size gelecek. Bir de bura, burada bir detay daha var arkadaşlar. O da şudur. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ismi anıldığı zaman ona salavat getirelim. Bu eğer Peygamber Efendimizin ismi anıldığında salavat getirmezsek bu çok yanlış bir şey ki Peygamber Efendimizin ismi anıldığında bir defaya mahsus salavat getirmek, Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed demek bizler için farzdır arkadaşlar. Sadece bir defa salavat getirmek farzdır. Tabi bir sohbet meclisindeyseniz sürekli orada konuşuluyorsa, Peygamber Efendimiz'den bahsediliyorsa orada sadece bir kere, bir kereye mahsus salavat getirirseniz üzerinizdeki vebal kalkar inşallah. Duaların kabul olma sebeplerinden en önemlisi de buydu arkadaşlar. İnşallah bu üç şeye dikkat edelim. Faiz yememeye, harama bakmamaya, bir de dua, duaya başlamadan önce Allah-u Teala'ya hamd, şükür ve Peygamber Efendimiz'e salavat getirmeyi unutmayalım inşallah. Bunlara dikkat ederseniz inşallah kısa zamanda çok güzel şeyler olacaktır. Yeniden cuma geceniz mübarek olsun. Rabbim dualarımızı kabul etsin inşallah. Videoyu beğenmeyi unutmayalım. Instagram'dan takip etmek isteyenler olursa kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Özkaya'nın sonunda iki A var. Hepinizi bekliyorum arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. E, Pazar günüyle ilgili, e, Mevlid Kandili ile ilgili bir yayınımız olacaktır. Hepinizi o akşam bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.